Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kakaolu kremalı kek tarifi vermek istiyorum. Malzemelerimiz üç yumurta, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, bir su bardağı ceviz içi, iki buçuk su bardağı un, iki kabartma tozumuz, bir vanilyamız, yarım paket kakaomuz. Bir paket kakaonun içerisinde sekiz yemek kaşığı kakao çıkıyor arkadaşlar. O yüzden dört yemek kaşığı kakao yeterli oluyor bu kakaomuzda. Yapmaya başlayalım. üç yumurta ve bir su bardağı şekerimizi güzel bir şekilde beyaz köpük olana kadar çırpalım. Şeker ve yumurtamız iyice köpürene kadar arkadaşlar çırptık. Şimdi diğer yoğurdumuzu, sütümüzü, sıvı yağımızı ekliyoruz. Kalabalık misafiriniz varsa arkadaşlar bu ölçüleri iki katı çıkararak kekimizi daha fazla yapabilirsiniz. Kekimiz piştikten sonra da kremamızın ölçüleriyle, malzemeleriyle tarifini yapacağız. Süt, yoğurt, sıvı yağ eklendikten sonra onları da bir güzel iyice karıştıralım. Sonra unumuzu ekleyelim. Unumuzu ekliyoruz. bir, iki, iki buçuk. Arkadaşlar ben kabartma tozumu böyle unun üzerine ekleyerek vanilyamı sadece bir şöyle yaparak sonra mikserden geçiriyorum. Unumuzu da karıştırdıktan sonra kakaomuzu ekliyorum. Fakat mikseri çalıştırmadan önce arkadaşlar çok tozuyor çünkü kakao her taraf batıyor. İlk önce bir kaşıkla yedirip sonra mikserde çekiyorum. Ve yine evet, artık tozmaz arkadaşlar. Kakaoyu iyice hamura yedirdim. Sonra mikserde çekiyorum. Bazı unlar fark edebiliyor arkadaşlar. Eğer hamur, hamur kıvamı çok katı olduysa birazcık daha süt ekleyebilirsiniz. Çünkü undan una fark ediyor. Bunu hani fark ettim ben.
Kekimizi iyice karıştırdıktan sonra en sonunda cevizimizi ekliyoruz. Bir iki daha çevirip bitiriyoruz. Kekimizin kalıptan çıkması için arkadaşlar ilk önce içine güzel bir margarinliyoruz. Sonra üzerine un serpiyoruz. Sonra kek harcımızı döküyoruz. Margarinledik. Şimdi üzerine biraz unluyoruz. İyice her tarafına unumuzla arkadaşlar böyle çevire çevire, şu an tekelle ben gösteremiyorum. Tekelle böyle vura vura her tarafına unu da yediriyoruz. Güzelce her tarafına da unu yedirdikten sonra arkadaşlar kek harcımızı içine döküyoruz. Taşma olayı olmaması için arkadaşlar kek kalıbının yarısından fazla yukarıya e, koymuyoruz. Yarısına kadar koyuyoruz. Ve e, sıcak olmayan fırında, soğuk olan fırına koyarak pişiriyoruz. Kekimiz pişerken kremamızı hazırlayalım arkadaşlar. Kekimizi dediğim gibi arkadaşlar ben soğuk fırına koyuyorum. E, ama herkesin fırın ayarı farklı. Orta e, kısık derecede otuz beş kırk dakikada pişiyor benim fırınımda. Kürdanla kontrol ederek de e, onu pişirebilirsiniz. Şimdi kremamızı yapalım. Malzemelerimiz: bir buçuk su bardağı şekerimiz, iki buçuk su bardağı sütümüz, yarım margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. bir fincan unumuz, bir vanilya, dört yemek kaşığı, üç buçuk dört yemek kaşığı da kakaomuz. Şimdi yapmaya başlayalım. Sütümüzü ocağa aldım ve unumuzu, şekerimizi ekleyelim. Unumuzu ekledik, şekerimizi ekledik, kakaomuzu ekledik. Güzel karıştırarak, topak kalmamak şartıyla karıştırarak pişirelim. Margarinle vanilyayı en son koyacağım arkadaşlar. Eğer içerisinde arkadaşlar topakta kalırsa mikserle de çekebilirsiniz.
Kaynadıktan sonra arkadaşlar bir iki dakika daha çevirip böyle göz göz olduğu zaman arkadaşlar altını kapatıyoruz. Kremamız olmuş bir durumda. Kremamızın altını kapattıktan sonra arkadaşlar vanilyasını ve margarini ekliyorum. Sonra hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Margarin sıcağıyla erir zaten. Arkadaşlar kekimiz pişti. Kekimizi böyle kürdanla hiçbir şey bulaşmayacak şekilde olduğu zaman arkadaşlar kekimiz tam içiyle birlikte tam pişmiş demektir. Şimdi kremamızı dökerken kekimize içine işlesin diyerek bıçakla saplant-, saplantılar yapıyorum. Kekimizi soğuduktan sonra arkadaşlar üzerine döküyoruz arkadaşlar. Sıcak asla olmasın arkadaşlar. Hamur olur çünkü. Her tarafına dökerek arkadaşlar hazırladık. İkinci bir şekilde arkadaşlar kekimizi ortadan keserek hem orta kısmına orta kısmına sürdükten sonra arkadaşlar öbür kekin yarısını da kapatıyoruz. Onda da yine delikler açıyoruz arkadaşlar. Sos iyice içini işlesin diyerek. Üzerini de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Hindistan cevizi de olabilir. Küçük renkli şeker parçacıkları da olabilir. Damla çikolata da olabilir. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bu güzel lezzetle hepinize afiyet olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.